Gittik oraya, tabii sokarlar mı içeriye? Adamları var. Nereye, ne dedi, işte uzak yoldan geliyorum. 4 tane çocukla dedi. Ben paşayı görmek istiyorum dedi. Efendim dedi yaveri, bir hanım gelmiş. Sizinle görüşmek istiyor. Yanınıza çıkmak istiyor. Siz ne dediniz? Olmaz dedik. Peki neden olmaz dediniz? 4 tane çocukla bu hanım kalkmış benim yanıma gelmiş. Siz neden bırakmıyorsunuz? Nedir sebep o? Efendim olur mu işte falan filan şu. Evvela dedi çocukların karnını doyurun. Öğlen zamanı o kadar yol geldiler. Onları yedirin, için, karınlarını doyurun. Hanıma da müsaade edin gelsin içeriye. Saçlar güzel taranmış, temiz bak, kibar bir adam yani. Hitapları güzel. Çoluğa çocuğa gösterdiği şey güzel. Atatürk, Atatürk, Atatürk bir bambaşka bir insandı kızım.
16 Kasım'da Dolmabahçe Sarayı'nda bayrağa sarılı tabutu, muhteşem bir katafalk üzerinde halkın ziyaretine arz edildi. 3 gün 3 gece gözleri yaşlı harp seli, generallerin ve subayların ihtiram nöbeti tuttukları bu muhteşem tabutun önünden geçtiler. Atam, sen bir gün demiştin ki, benim fani vücudum elbet bir gün gelecek toprak olacaktır. Senin fani vücudun aramızdan ayrıldı. Fakat sen varlığımızda yaşıyorsun ve ebediyen yaşayacaksın. Yolundan ayrılmayacağız, izindeyiz. Devrimlerine ve ilkelerine bağlıyız. Kurduğun bu eseri müsbet ilimlerin ışığı altında daha ileri götürmeye and içtik. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ata, nur içinde yat.